Ya bu müzik dersine yeni öğretmen gelecekmiş, öyle diyorlar.
Aynen ustam, değişmiş galiba. Oğlum üst sınıflara sordum, bayağı zor soruyormuş sınavda.
Ya abi müzik sonuçta ne kadar zor olabilir ki?
Bilmiyorum, zor yapıyormuş sınavları ama. Üst sınıftakiler öyle dedi.
O zaman kesin ben sıfır aldım.
O ne oğlum ya? Uşağım sesin nasıl öyle yankı yaptı ya?
Ben de bilmiyorum ki. Hala devam ediyor, utandım. Vış nereye geldik ya?
Oğlum burası neresi? Uy paluğum nerede? Paluğum yok uşağım, paluğum yok. Oğlum kafanda balık. Uy kafamda da ağrıyorsun uşağım, in aşağı.
Demek ki balıkları kafana çok takıyorsun. Hani balık kafada çıktı yani, demek kafana takma. Hani tahmin.
Oğlum şu durumda bile şaka yapıyorsun ya.
Of neye geldik biz ya?
Nereye geldik ya?
Oğlum nereye geldik ya? Uşağım nereye geldik biz? Oğlum bize diyeceğim. Ne oldu uşağım? Nereye geldik biz abi?
Ya anladık, ne tekrar ediyorsunuz papağan gibi ya. Nereye geldik?
Telefon da çekmiyor. Sizinki çekiyor mu?
Bakayım. He, çekiyor. Bak yakışıklı çıkmışım hatta.
Oğlum onu mu diyorum ya? Hat çekmiyor. Arayamıyorum kimseyi.
He ben kameramı çekiyor diye anladım. Dur bakayım. He bende de hat yok.
Uşağım akvaryuma mı düştük acaba? Gerçi akvaryuma düşsek benim paluk anlardı.
Of abi internet de çekmiyor. Ben internetsiz yaşayamam.
O da.
Ya benim izleyecek bir sürü dizim var.
E sen de kolunu izle. Hani <laughs> diz kol. Hani dizini izliyor kolunu. Tövbe estağfurullah, komik de yapıyorum ha.
Lütfen dur artık. Daha fazla kötü şaka duymak istemiyoruz.
Konuşmuyorum.
Uşağım şurada televizyon gibi bir şey var. Aa harbiden o ne ya?
Gerçekten televizyon herhalde ya. Şimdi babam olaydı.
Oğlum şu televizyonu aç da haber izleyeyim ya.
Dedi. Biz buradan nasıl çıkacağız ya?
Acaba televizyon bir çıkış yolu olabilir mi uşağım?
Balık sever arkadaş doğru söylüyor.
Televizyonu mu açsak acaba?
Kumanda lazım, kumanda.
Meliza, çantanda kumanda var mı? Var, ben yanımda kumandayla geziyorum. Oğlum bu televizyon bile olmayabilir ha. Uşağım bilgisayar ekranı da olabilir. Oğlum bilgisayarsa biraz oyun oynayayım ya. Ne oyunu? Yarış oyunu.
Lamalar mı yarışıyor?
Oğlum burada bari sinir etme adamı.
Biliyor musunuz tablet de olabilir. Ya böyle kocaman tablet mi olur ya? Tövbe estağfurullah, sanki devler mi oynayacak?
Ya uşağım belki dinozorların yanına geldik. Ha bu tablette bebek dinozorun tableti olabilir.
Gerçekten çok mantıklı.
İyice saçmaladınız ya.
Ya şu televizyonu açmanın başka bir yolunu bulalım.
Ya televizyonu açınca kurtulacağız mı ki acaba?
Başka aklıma bir şey gelmiyor. Deneyeceğiz şansımızı.
Yok yok ağlama uşağım. Tamam ağlama.
Bu ne diyor ki?
Uşağım akvaryumunu özlemiş ağlıyor ya. Tamam çıkacağız.
Tövbe estağfurullah, tuhaf gerçekten.
Oğlum bu televizyonların arkasında bir tane düğme oluyor ya. Ona basınca da açılmıyor mu?
Ben basamam.
Niye uşağım?
Benim televizyon düğmesine alerjim var.
Ya yalan söyleme ya.
Nereden anladın ya yalan söylediğimi?
E saçma çünkü.
Doğru.
Nasıl açacağız o zaman?
Televizyon kardeş, rica etsek çalışır mısınız? Ya sanki televizyon canlı ya, anlayacak. Ne bileyim aklıma bu geldi. Uy utandım.
Ya televizyon açılıysan açıl ya.
Bak beni sinir etme ha, ben Karadenizliyim ha.
Selam çocuklar.
Uy.
Bana mı seslendiniz?
Yok Hüsam, <laughs> ben öyle bir televizyon diye arkadaşım var, ben ona seslendim. <laughs> Sen kimsin oğlum?
Neye benziyorum?
Tavuğa benziyorsun.
Aa, evet genelde öyle derler.
Ama bir değişiksin yani.
Sanki sen çok normalsin.
Biz neredeyiz oğlum? Bizi niye getirdin buraya?
Hey, beni getirdiğimi kim söyledi? Ben nasıl getirebilirim? Ben bir tavuğum. Çok mu bağırdım? Şşş, sessiz olun. Komşular uyanmasın. Hey, siz zaten sessizsiniz. Bağıran benim.
Bu ne ya, sanki çizgi film izliyorum.
Hüsam bak beni sinirlendirme, niye geldik biz buraya?
Benim kim olduğumu merak etmiyor musunuz?
Yok.
Sen?
Yok Hüsam.
Sen?
Yok.
Sen?
Yok.
Sen?
Yok.
Sen?
Yok.
O zaman anlatıyorum. Bir zamanlar çocuktum ve okula gidiyordum. Ve dedim ki okul çok uzak. Ve aklıma bir şey gelmişti. Uçarak gitmeyi denedim. Günlerce çalıştım. Uçmayı denedim. Oo! Ve o gün gelmişti. Artık uçabiliyordum. Hey, aramızda kalsın. Aslında uçamıyorum. Ama pilotluk eğitimi alıyorum. Da, nasıl şaka ama?
Kardeş sen ne anlatıyorsun ya?
Gerçekten zaten az bir beynim vardı, o da yandı.
Niye Çaycan, kafanın içinde mangal mı yaktılar?
<laughs> Ne alaka?
Yandı dedin ya, mangal mı yaptılar?
Ne saçma sapan bir şaka ya.
Dostum bak beni sinir etme, nerede olduğumuzu söyle.
Çaycan hanginiz?
Bana mı diyor ya?
Çaycan sen misin?
He de beni nereden tanıyorsun ya, tövbe estağfurullah.
Çünkü suratın aynı çaya benziyor.
Oğlum ne komiksin ya. <laughs>
Her neyse, eskiden komiktim, artık yaşlandım. Demek ki Çaycan sensin.
He, adım Çaycan.
Sanırım bayılacağım. Nasıldı ama?
İğrenç.
Peki tamam.
Ya of ya, beni geri dünyaya götür. Ben burada kalmak istemiyorum.
Evet ya, evimi özledim ben.
Yazık ya, kulübesini özlemiş.
Neden burada olduğunuzu merak etmiyor musunuz?
Ediyoruz ya, söylesene. Uy pardon.
Çaycan 928.276. kez 6 miydi 5 miydi? 6 miydi 5 miydi? 6 miydi 5 miydi? Bir saniye. Alo. 6 miydi 5 miydi? Tamam anlaşıldı. Asla kimseye sormadım. 928.275. kez.
O dedi anladı ya. Ben de anlamadım oğlum, ne dedi o öyle?
Lamaca konuşsaydı anlardın.
Beni dinleyecek misiniz? Anlatıyorum burada.
He anla tavuk kardeş.
Çaycan 928.270. kez dediğin için buraya ışınlandınız.
Nasıl ya?
E buranın ismi ne?
Ne işte?
Ne işte uşağım?
Ne diyorum?
Biz de sana soruyoruz ne diye.
E zaten buranın ismini söylüyorum. Niye?
<laughs>
Ya ne saçma bir şey ya. Niye dediğim için buraya mı geldik?
Evet.
928.275 kere demiş miyim ya? Tövbe estağfurullah. Ya tek tek saydın mı?
Evet saydım.
Gerçekten işsiz ya, bununla uğraşmış.
Ne zamandır sayıyorsun abi?
Saymaya 29 yıl önce başladım.
Ya 29 yıl önce ben yoktum. Nasıl o zaman saymaya başladın?
Burada zaman farklı işler Çaycan.
Ya abi her şeyi geçtim. Niye diyen bu. Biz niye geldik abi?
Bak ya, siz nasıl arkadaşsınız ya? Beni burada tek başıma mı bırakacaktınız? Yalnız.
Ya bana ne abi, ben mi dedim sanki ya? Ben niye geliyorum buraya?
Ya senin de saçın yıllardır çürümüş pamuk şeker gibi. Sen de bir gün pamuk şeker dünyasına ışınlanırsan o zaman da ben gelmem.
Gelmezsen gelme abi.
Tavuk dostum, acaba buralarda kaz dünyası var mı? Beni oraya ışınlar mısın?
Ya buna kim dedi kaslısın diye ya? Tövbe estağfurullah.
Ya hadi güldük eğlendik tamam artık bizi geri dünyaya götür ya.
Tabii ki otobüsle mi dönmek istersiniz, uçakla mı?
Nasıl yani?
Ay ben otobüsle gidemem.
Neden?
Ya benim otobüsle giderken midem bulanıyor.
Ya otobüste sürekli böyle böyle fotoğraf çekinirsen tabi bulanır.
Ne alaka?
Ne bileyim ne alaka, ben de anlamadım, öyle söyledim.
Ya tavuk dostum. Yani özel uçak varsa ben onu dönebilir miyim abi?
Tabii ki hemen ayarlarım.
Tavuk abi tren var mı? Ben trenle dönmek istiyorum. Vagonlu.
Tabii tabii.
Şu an dalga geçiyorsun değil mi bizle?
Tabii tabii dalga geçiyorum. <laughs> Ben tavuğum sanki, otobüs şoförü müyüm? Nasıl götüreyim size? Her neyse şimdi size...
Vış ne oldu ya?
Aha dondu tavuk. İşte uşağım demek ki fazladan tavuk almışlar. Fazlasını da dondurucuya atmışlar. O yüzden donmuş. Hani <laughs> Uy. Ya bu ne uşağım ya? Bence televizyonun anteni bozulmuş. Baksana çekmiyor.
Oğlum şu televizyona kaslı kollarımla bir tane vursam mı acaba? Çalışır mı?
Olabilir aslında. Mesela babam da televizyon bozunca böyle tak diye vuruyor televizyona.
Duyuyor musunuz beni?
Evet duyuyoruz şimdi.
Ya kusura bakmayın, burada bazen çekmiyor. Hatta buradan taşınmayı düşünüyorum.
İstersen bizim sınıfa gel.
Neden ki?
Zaten bizim sınıfta kümes gibi. Sen de tavuksun, rahat edersin.
Ya lütfen bizi çıkarır mısın buradan? Lütfen.
Ya gerçekten yeter artık ya.
Sen sus ya. Zaten senin yüzünden buradayız.
Bana bak bak bak. Ben mi şimdi suçlu oldum ya?
Çaycan cebine bakar mısın rica etsem?
Cebime mi? Tövbe estağfurullah, bu nereden geldi cebime ya?
Uşağım bu nedir ya?
Normal bir buton.
Bu ne ya? Sakın bas yazıyor.
Sakın bas ne ya? Sakın basma yazması gerekmiyor mu?
Ya sığmadı, ben de oraya kadar yazabildim.
Küçük yazaydım, mantığını kullanamayan boş tavuk.
Her neyse gençler, ben gidiyorum. Sakın o butona basmayın. Bay bay.
Ya bizi burada bırakıp nereye gidiyorsun?
Çıkarmadan gitti ya.
Uşağım ne yapacağız şimdi?
Bence basalım ya.
Ya sakın basma dedi abi.
Ya en fazla ne olabilir ki?
Ya hayvana dönüşürsek?
Ya öyle olsa bile seni çok etkilemez.
Başka yapacağımız bir şey de yok.
Bence basalım ya. Ne olacaksa olsun ya.
Dikkat et uşağım. Oğlum yavaş bas.
Basıyorum. Ne oldu şimdi?
Ya utağım ne oldu ki şimdi?
Aa, ne oldu bana ya?
Oğlum bebek koymuşsun.
Aa, sen de oymuşsun.
Hepimiz bebek olduk.
Oğlum sinirleneceğim şimdi, ne oldu bize?
Hepiniz bebek olmuşsunuz, tövbe estağfurullah. Aa, ben de olmuşum.
Oğlum ne yapacağız şimdi?
Ya utağım keşke basmasaydım butona ya.
Ya ne bileyim ben böyle olacağını.
Oğlum bu başı ne saçma bir şey ya. Bebek olmak istemiyorum ben ya.
Aa, bu da bebek lama olmuş.
Oğlum bak sinirlendiğime beni biberonla döveyim seni.
Şuna bak, kıyaşa giden bebekler gibi olduk. Sinirlerim bozuldu. Tiplerimize bak.
<laughs> Oğlum şimdiden gülüyorum ha.
<laughs> Tamam nasıl kurtulacağız şimdi?
Şu butona tekrar baş bakayım.
Ya baştığımda daha da bebek olacak?
Ya utan daha ne kadar bebek olacağız? Doğumumuz halimize mi döndü?
Başka çaremiz yok. Baş bence de. Basıyorum. Bu ne ya? Çalışmıyor. Uyduruk buton ya.
Al işte utağım ya. Olacak iş değil.
Buradan çıkmak istiyorum ya.
Oo, günaydın oğlum. Ders bitecek, sen hala uyuyorsun.
Uyuyor muydum?
Usam ders boyu uyudun ya.
Oğlum kaç kere seslendik uyanmadın.
İyi bari rüyaymış ya.
Evet, ne diyorduk en son arkadaşlar? İşlemi yapmıştık. Ne bulmuştuk sonucu? 928.275.
928.275 mi? Niye?